Bugün küçükken oynadığımız en iyi flash oyununu seçmeye çalışacağız. Tam tamına yüz on altı flash oyun arasından bir tanesini seçmemiz gerekiyor. Ve bu benim için gerçekten çok zor olacak gibi hissediyorum. Ve teste başlamadan önce bu flash oyunların benim zevkimde seçildiğini lütfen unutmayın. Gerçekten testteki her flash oyunu gördüğünüzde çok duygulanacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca testimize başlayalım. Tamam, ilk karşılaştırmamız geldi. Hepinizin küçükken oynadığı Ben on oyunu var. Diğer oyunu maalesef ki ben hiç oynamadım. Karşılaştırmada böyle oynamadığım oyunlar çıktığı zaman oynadığım oyunu tercih edeceğim. Ama zaten burada herkesin tercihi Ben on oyunu olacaktır. Tıkladım ve devam ediyorum yoluma. Oo, ikinci turumuz geldi. Avatar Kule Savunması'yla Kurtlar Vadisi Pusu oyunu. Abi iki oyunu da gerçekten çok seviyorum. Küçükken çok fazla oynadım. Avatar Kule Savunması'nın bende çok ayrı bir yeri var. Ama kanalda Kurtlar Vadisi Pusu oyununun videosunu çekmiştim. Ve bence bizim çocukluğumuzu düşündüğümüzde Kurtlar Vadisi Pusu oyunu daha iyi bir oyundu. O yüzden onu tercih ediyorum. Ben yarış oyunlarını çok sevmezdim. O yüzden ikisini de maalesef oynamadım. Soldaki oyun gözüme daha hoş geldi. O yüzden onu seçiyorum. Lütfen kızmayın. Tamam. Sünger Bob'un oyunu var. Karşınızda da Kaykay oyunu muydu bu? Sünger Bob'un oyununu oynamadım. O yüzden bunu tercih edeceğim. üç D oyunlar gerçekten çok güzeldi. Bir tane kuş oyunu vardı. Gökdelenlerin üzerinden uçup insanların kafasına sıçabiliyorduk. Gerçekten çok seviyordum ben o oyunu. Ve hatırladığım başka bir üç D oyun da kaykay oyunuydu. Kaykay kaymak o kadar güzel hissettiriyordu ki oyunda. Eğer bu listede çıkarsa kesinlikle seçeceğim onu da. Bir yanda tenis oyunu var. Diğer yanda herkesin oynadığı o korku oyunu var. Abi yani karşılaştırma bile yapılmaz. Korku oyununu seçiyorum. Abi iki oyunu da çok seviyorum. Sağdaki araba oyununda her şey parçalanabiliyordu. Ve araba sürmek o kadar zordu ki yolda arabayı tutamıyorduk bile. Soldaki oyunda parkur oyunu gibi bir şeydi. Ama şimdi düşündüğüm zaman ben soldaki oyunu daha çok oynuyordum. O yüzden bunu tercih ediyorum. Ben bu çizgi filmin oyunlarını çok seviyordum ve bu oyunu da defalarca oynadım. Soldaki oyunun futbol oyunları benim pek ilgimi çekmiyordu. O yüzden oynamadım. Sağdaki oyunu tercih ediyorum. Liste gerçekten çok güzel olmuş bu arada. Yani bu liste beni bayağı bir çocukluğuma götürdü. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Ve sivilce patlatma oyunuyla dondurma yapma oyunu geldi. Ben bu sağdaki oyunu oynamıyordum. Eğer pizza yapma vesaire olsaydı onu seçerdim. Ama bu oyunun ben o kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Sivilce patlatma oyununu çocukken hepiniz oynamışsınızdır. O yüzden bunu tercih edeceğim. O abi karşılaştırmaya bak. Yönet ve fethet, Recep abiye sor. Yani bence direkt yönet ve fethet diyorum. Recep abiye sor da çok güzel bir oyundu ama bu oyunun farklı bir mazisi var. Bu oyun da çok güzeldi. Ofiste tembellik oyunu. Diğer oyun Bakugan'ın bir flash oyunuymuş. Ben bu Bakugan'ın flash oyunu oynamadım. O yüzden ofiste tembellik oyunu seçeceğim. Burada patronu yakalamaktan o kadar çok korkuyordum ki yaparken. Çöp Adam Dövüşleri oyunuyla Romeo oyunu. Çöp Adam Dövüşlerini tercih ediyorum. Geldi, bizim oyunumuz geldi. Jack Smith Demirci Eşek oyunu. Gerçekten küçükken çok sevdiğim ve kanalda serisini yaptığım oyun. İzlemek isterseniz eğer kanalda oynatma listesinde bütün bölümlerini bulabilirsiniz. Yani burada hiç düşünmeye bile gerek yok. Diğer oyun bebek bakma oyunuymuş. Zaten oynamadım. Jack Smith'i seçiyorum, devam ediyorum yoluma. Bence kaleci olduğumuz oyun daha güzeldi. O yüzden bunu seçiyorum. Topuk kırmaca karşısında hiçbir şey çıkmamış. Topuk kırmacayı direkt seçelim, devam edelim yolumuza. Tamam, berber oyunu. Diğer oyunu maalesef ki bilmiyorum. O yüzden berber olduğumuz oyunu seçeceğim ki yüksek ihtimalle berber oyunu kazanırdı. Abi geldi. O efsanevi oyun işte geldi. Karşısında çok güçlü bir rakip var ama Yani bence düşünmeye bile gerek yok. Gladyatör olduğumuz bu oyun en iyi flash oyunlardan biri bence. Biliyorum bu oyunun kanalda serisini bekliyorsunuz. Ve ben de bunun farkındayım. Çok yakında güzel bir seri başlatacağım. Bu oyunun serisini çok güzel yapmak istiyorum. O yüzden kafamda bir sürü plan var. Sizden sadece biraz daha zaman istiyorum. Tamam, Bakugan'ın başka bir oyunuyla Ben ten'in Omnitrix oyunu. Abi bence Ben ten'in bu oyunu çok güzel bir oyundu. Küçükken Ben ten oyunlarını çok seviyordum ve bütün oyunları durmadan oynuyordum. Bakugan'ın oyunları benim o kadar ilgimi çekmiyordu. Yani bu oyunu bilsem belki bu oyun kazanabilir ama ben Ben ten oyunu bildiğim için ve gerçekten çok hoşuma giden bir oyun olduğu için Ben ten oyunu tercih ediyorum. Siz de tercihlerinizi bu arada yorumlarda belirtebilirsiniz. Abi Afacanlar oyunu geldi. Karşısında rakip yok. Direkt Afacanların oyununu seçiyorum. Afacan oyunlarını da küçükken çok severdim. Ünlülere bıçak fırlattığımız oyunla Ben ten'in ninja olduğu oyun. Ünlülere bıçak fırlat oyunu ben çok severdim. Çok psikopat bir oyundu. Ben ten'in oyunu da çok seviyorum ama yani bir tane Ben ten oyunu aldık. Bence ünlüleri bıçak fırlatı alalım. Burada Recep İvedik'e bıçak fırlatmak o kadar eğlenceliydi ki çünkü. Behlül ve Bihter öpüşme oyunu mu? Bunu hiç görmemiştim bile. Çok garibime gitti şu an. Ama bu SmackDown oyununu oynuyordum. O yüzden bunu tercih ediyorum. Abi görünce tekrar oynayasım geldi. Ve bir başka efsanevi oyun da geldi. Karşısına rakip bile çıkartmayı tercih etmemiş. Gerçekten çok efsanevi bir oyun. Bunun da kanala videosu gelecek, merak etmeyin. Siz de bu videoları kaçırmamak ve eski flash oyunlarını hatırlayıp maziye yolculuğa çıkmak isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Boks oyunu sanki biraz daha tanıdık geldi. O yüzden onu seçtim. Dağ arabası da çok güzel bir oyun. Bu oyunu da hatırlıyorum. Ama bence dağ arabası yener ya. Gerçekten dağ arabası her çocuğun oynadığı flash oyunlardan biri. Kafa topuyla testereli çocuk oyunu. Yani testere çocuk oyunu çok seviyorum. Hatta kanalımdaki ilk video bu oyundu. O yüzden bende ayrı bir yeri var ama kafa topu gerçekten daha iyi bir oyun. O yüzden üzülerek tercihimi kafa topundan kullanacağım. Bu kafa topunun farklı versiyonları vardı. Basketbol falan oynadığımız. Onlar da çok güzeldi. Tamam, yine parkur yapma oyunuyla abi yani karşılaştırma bile yapılamaz. Grow serisinin bütün oyunlarını küçükken oynadım ve şu anda oynamaya devam ediyorum. Yaklaşık kanalda on tane videosu olmuş olabilir ve gerçekten siz de çok sevdiniz. Ve bu serinin de en güzel oyununu, ada oyununu koymuşlar. O yüzden hiç düşünmeden tıklıyorum ve devam ediyorum. Sol taraftaki oyunu hiç hatırlamıyordum. Şu an görünce aklıma geldi. Şirinlere araba yaptığımız çok tatlı bir oyundu. Şu an görünce tekrardan oynayasım geldi. Ama tabii ki de dünyanın en zor oyunu yener. Abi çok gıcık, iğrenç bir oyun bu da. Kas çalışma oyunu geldi. Yakın zamanda bunun da videosunu çektim. Eğer izlemek isterseniz kanalda var. Rakibi çıkmamış karşısında. O yüzden hızlıca seçip devam edelim. Matrix oyunu var. Matrix oyunu hatırlamıyorum. Soldaki oyunda kızdırmaya çalışıyorduk. O yüzden bunu seçeceğim. Kızlar versus oğlanlarla Kaktüs Adam. Abi kızlar ve oğlanları çok seviyorum. Küçükken ablamla çok fazla oynuyordum ama Kaktüs Adam her türlü alır. O yüzden Kaktüs Adam'ı seçiyorum. Soldaki oyunu hiç oynamadım. O yüzden Kolsuz Milyonları seçiyorum. Ben ten'in en güzel flash oyunlarından biri geldi. Karşısında da kız oyunu var. Bu oyunu da hatırlıyorum. Küçükken oynamıştım. Ablam oynuyordu. Onu daha çok izliyordum. Ama tabii ki de Ben ten'in en iyi oyununu seçiyorum. Ateş ve Su karşısında Pantolonum Nerede? Abi Pantolonum Nerede de çok güzel bir oyun ama Ateş ve Su tabii ki de yener. Hatta en sonlara kadar gidecek bir oyun kendisi. Tekrardan kafa futboluyla Cevahir Koyu Bilal taş atma oyunu geldi. Ben geniş hali hiç izlememiştim. Bu oyunu da oynamadım ama bir tane kafa futbolu aldığımız için geniş hali olsun hadi. Tamam. Boğadan kaçtığımız oyun. Boğadan kaçtığımız oyun muhteşemdi. Bunun da videosu var kanalda. Abi ben bütün oyunların videosunu çekmişim kanalda. Şu an böyle karşıma gelince duygulanıyorum. Tamam, futbol oyunu seçip devam edelim. Soldaki oyunu hep görüyordum ama oynamıyordum. Sonic'in oyununu daha çok oynuyordum. O yüzden Sonic'i seçeceğim. Ki yüksek ihtimalle Sonic'in oyunu daha iyi bir oyundur. <laughs> Hobo oyunuyla taraftar dövmeceye geldi. Abi Hobo oyunları da çok güzel ama ben taraftar dövmecinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hobo'yu herkes oynamamıştır ama taraftar dövme oyunu herkes oynamıştır. Fanatik olup olmayan bütün çocuklar bu oyunu oynamıştır. O yüzden taraftar dövmeciyi seçiyorum. Sağdaki oyunu bilmiyorum. Soldaki oyunun da kanalda videosu var. Gerçekten çok psikopat bir oyundu bu da. Abi kral penaltıyla uzak diyar destanı. Tabii ki de uzak diyar destanı. Artık söylemek istemiyorum ama bu oyunun da kanalda videosu var. Kanalımızı ilk defa izliyorsanız mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Artık daha fazla söylemeyeceğim. Soldaki kedi basketbol oyununu bilmiyorum. Sağdaki durakta osurma oyunuymuş. Yani bunu da oynamamıştım ama bunu tercih edelim. Abi diz ameliyatı oyunu gerçekten muhteşem bir oyundu. Bu oyunu yakın bir zamanda oynamak istiyorum. Tekrardan iki efsanevi oyun geldi. Psikopat senaryolarla okulda milleti kendimize aşık ettiğimiz bir oyun vardı. Ama tabii ki de psikopat senaryolar tekler. Yolumuza devam edelim. Soldaki oyunu çok oynardım. Aa, sağdaki oyun da çok güzel. Soldaki oyun turuncu pantolon. Sağdaki oyun çok güzel bir oyun ama turuncu pantolonun yanında çok basit kalıyor. O yüzden turuncu pantolonu seçeceğim. Yani rakibi bile yok. Devam ediyoruz. İşte en efsanevi flash oyun geldi. Karşısında da Papa Louie'nin bir oyunu var. Ama tabii ki de seçimimiz belli. Bu oyunun videosu da kanalda en çok izlenen videolarından biri. üç yüz elli bin civarında bir izlenmeye sahip oldu. Ve gerçekten beni çok mutlu etti. Eğer onu da izlemek isterseniz... Abi söylememem gerekiyordu, hala söylüyorum. Tamam, susuyorum. Artık daha fazla konuşmayacağım. Sosisli yaptığımız bir oyun varmış. Onu seçtim. Karşısında rakip yok çünkü. Balon patlatmacı oyunu. Bu ne oğlum? Hiç oynamadığım oyun karşısında rakip de çıkarmıyor. Ne oldu? Bozuldu mu bu? Baba kızdırmacı oyunu ve karşısında Bola. Abi Bola çok güzel bir oyun ama futbol oyunları beni çok çekmiyordu. Baba kızdırmacı oyunu nedense daha çok seviyorum. O yüzden baba kızdırma oyunu seçiyorum. Balon patlatma oyunu. Abi görünce oynayasım geldi tekrardan. Altın Madencisi ile Ben ten'in başka efsanevi oyunlarından biri. Çok Ben ten oyunu ekledik. O yüzden Altın Madencisini seçeceğim. Ki zaten Altın Madencisinin alması gerekiyordu. Soldaki oyunu oynamadım. Sağdaki garson kız oyunu oynamayan yoktur diye düşünüyorum. Hızlı tren yaptığımız bir oyun. Bunu da çok severdim. Uuu, sağdaki oyun biraz tanıdık geldi gibi ama çıkartamadım. Soldaki oyun zaten efsanevi, bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Akıllı çay bardağıyla Ben ten versus Bakugan. <laughs> Abi bu oyun çok garip bir oyundu. Ben ten'le Bakugan'ı hep karşılaştırıyorlardı. Şimdi hatırladım. Küçükken hep Ben ten oyunları ve Bakugan oyunları ayrılıyordu. Bazı çocuklar Ben ten oyunlarını, diğerleri de Bakugan oyunlarını seviyordu. Ben hep Ben ten taraftarıydım. O yüzden Bakugan oyunlarına hiç bakmadım bile. Ama tabii ki de burada seçimimiz akıllı çay bardağı. Soldaki oyunu bilmiyorum. Bilgisayar parçaladığımız oyunu tercih ediyorum. Tabii ki de futbol kariyer oyunu. Abi muhteşem bir oyundu gerçekten. Recep İvedik ile Kaçamak diye bir oyun. Bu oyun böyle değildi lan. Farklı bir şekilde değiştirmişler bunu. Sol taraftaki oyunu da hiç oynamadım ama kanalımdaki bir izleyicim sürekli bu oyunu oynamamı istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam kırk güne kadar saymıştı. Ve ben de o takipçimi kırmamak için yakın bir zamanda bu oyunun videosunu çekeceğim. Lütfen hala saymaya devam et. Ve takipçim için de bu oyunu seçiyorum. Yine soldaki oyunu bilmiyorum. Sinir küpü oyunu gerçekten çok sinir eden bir oyundu. O yüzden sinir küpü oyununu seçiyorum. Yüzü vur oyunuyla çılgın kamyoncu oyunu. Yüzü vur oyunu bir iki defa oynadım. Biliyorum nasıl bir oyun olduğunu. Çılgın kamyoncu oyunu daha çok oynuyordum. O yüzden abi çılgın kamyoncu oyunu tekler. İki efsanevi Ben ten oyunu geldi. Sağdaki oyunun çok bug'ı vardı. Hep karakter düşüp düşüp duruyordu. O yüzden hiç sevmiyordum. Soldaki oyunu daha çok seviyordum. O yüzden soldaki oyun.
Abi bu oyunu görünce tekrar gerçekten oynayasım geldi. Çok artistik hareketler bunlarla şeker şeker oyunu. Şeker şeker oyunu daha güzel bir oyun. İlk elemeyi bitirmiş olduk. Artık otuz iki tane oyunumuz kaldı. Bu otuz iki oyun arasından tekrar eleme yapıp en aşağı kadar indirmemiz gerekiyor. Ve son olarak iki oyunumuz kalacak. O son kalan iki oyunun ne olacağını gerçekten çok merak ediyorum. Bir sürü çok güzel oyun var. Seçmekte çok zorlanacağım gibi gözüküyor. Gerçekten çıkacak sonucu merakla bekliyorum. İlk karşılaştırmamız şeker şeker oyunuyla kedi versus köpek oyunu. Yani kedi versus köpek oyunu çok güzel bir oyun. Ama bence şeker oyunu çok güzel düşünülmüş bir oyun. O yüzden bu oyunu tercih etmek istiyorum. Abi çılgın kamyoncu oyunuyla Ben ten'in top fırlattığımız oyunu. Yani çılgın kamyoncu oyunu severdim ama Ben ten'in oyunu daha çok oynadım. O yüzden bunu tercih edeceğim. Jack Smith ve Sinir Küpü. Yani tartışmaya bile gerek yok. Jack Smith tekler. Yolumuza devam ediyoruz. Bilgisayar parçalama oyunuyla Grove Ada oyunu. Tabii ki de Grove Ada oyunu. Çok muhteşem bir oyun gerçekten. Sağdaki oyunu da çok seviyorum ama bot savaşları yener. Tamam, gerçekten zorlanmaya başladı. Ateş ve Su. Yolumuza hızlı bir şekilde devam edelim. Bu oyunu ne zaman koymuştum hatırlamıyorum. Ben ten oyunu seçiyorum tabii ki de. Kurtlar Vadisi Pusu oyunu. Biraz listeyi hızlandırmaya başladım. Ben ten'in oyunu tabii ki de. Taraftar dövmece dünyanın en zor oyunu. Yani dünyanın en zor oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ya. Herkes çocukken bu oyunu oynamıştır. O yüzden dünyanın en zor oyununu seçtim. Baba kızdırmaca oyunuyla sivilce patlatma oyunu. Abi nedense sivilce patlatma oyunu bana daha hoş geliyor. Küçükken bunların hepsini böyle tek tek sıkmak o kadar eğlenceli geliyordu ki bayağı bir rahatlatıyordu insanı. Tamam, sırada kafa topu oyunuyla akıllı çay bardağı var. Akıllı çay bardağı alır abi. Berber oyunuyla ünlülere bıçak fırlat. Berber oyunu daha iyi bir oyun. Tabii ki de Scary Maze. Bu oyun yüksek ihtimalle çok efsanevi bir oyun. Ama ben gerçekten hiç oynamadım. Küçükken futbol oyunlarıyla hiç alakam olmamıştı. O yüzden bana lütfen kızmayın. Benim seçimim burada dağ arabası olacak. Düşünmeye bile gerek yok. Kaktüs adamına tıklayıp devam ediyorum. Topuk kırmaca oyunu mu? Diz ameliyatı oyunu mu? Yani diz ameliyatı oyunu bayağı iyi bir oyun ama topuk kırmaca oyununu küçükken hepiniz oynamışsınızdır. O yüzden daha iyi bir tercih olacağını düşünüyorum. Üzgünüm takipçim ama bunu yapmam gerekiyor. Koda'da afacanlar oyunu mu yoksa kas çalışma oyunu mu? Afacanlar oyunu olsun ya. Bu oyun güzeldi. Abi düşünmeye bile gerek yok. Tıklayıp devam ediyorum. Balon patlatma oyunu daha iyi bir oyun. Boğadan kaçtığımız oyun. Artık Ben ten oyunlarını biraz listeden azaltmanın zamanı geldi. Psikopat senaryoları tercih ediyorum. Ki gerçekten psikopat senaryolar daha iyi bir oyun. Burada kolsuz milyoneri tercih edeceğim. Abi iki efsanevi oyun. Yönet ve Fethet karşısında gladyatör oyunu. Benim açımdan düşünmeye bile gerek yok. O yüzden tıklayıp devam ediyorum. Bu olsun. İki oyuna nasıl girmiş isteği hiç fikrim yok. İki oyunun da buraya kadar gelmemeleri gerekiyordu. Görevimiz tembellik oyunu mu yoksa kaleci olduğumuz oyun mu? Dediğim gibi futbol oyunlarıyla pek alakam olmamasına rağmen bu kaleci oyunu bayağı bir ben de oynuyordum. O yüzden bunu tercih edeceğim. Daha efsanevi bir oyun gibi. Düşünmeye bile gerek yok. Abi tamam. Bu biraz zorlayacak işte. Altın Madencisi oyunu mu yoksa Sonic'in oyunu mu? İkisini de küçükken çok fazla oynuyordum. Ama bence Flash oyun dediğimiz zaman Sonic oyundansa daha çok Altın Madencisi aklımıza gelir. O yüzden Altın Madencisini tercih edeceğim. Burada da yine klasiklerden balon patlatmacı ile devam edelim. Liste gerçekten zorlaşmaya başladı. Sevdiğim oyunlar hep yan yana geliyor. Uzak Diyar Destanı ile devam ediyorum. Üzgünüm turuncu pantolon. Garson Kız oyunu gerçekten çok güzel bir oyun. Ama burada bu alır abi. Gerçekten bu oyun efsanevi oyunların arasına girmeli. Ve bu turu da tamamlamışız. Seçmemiz gereken on altı tane oyun kalmış.
Liste gitgide azalıyor ve gerçekten zorlaşmaya başladı. Bakın şu an Kurtlar Vadisi oyunuyla Mario oyunu karşılaşmış. Kendi açımızdan baktığımız zaman Kurtlar Vadisi oyunu daha güzel bir oyun gibi. Ama genel olarak dünyaya baktığımızda ve en çok oynanan flash oyunlardan biri olan Mario Flash oyunu var. Yani gönlüm Kurtlar Vadisi oyununda ama çalıntı bir oyun olduğu için Mario oyununu tercih edeceğim. Bu arada dediğim gibi Mario'nun bu oyunu en çok oynanan flash oyunlardan biri. Hatta birincisi diye biliyorum. Çeker çeker oyunuyla Çağlar Boyu Savaş oyunu. Tabii ki de Çağlar Boyu Savaş. Bu oyun sona kadar gidecek gibi hissediyorum. İşte zor bir karşılaştırma geldi. Bot savaşlarıyla gladyatör oyunu. Şu küçük çocuğun hareketlerine çok uyuz oluyordum. Abi gladyatör oyunundaki o bağırış sesi bile yeter. Kaleci olma oyunuyla Grow oyunları. Grow oyunlarını tercih ederim. Altın Madencisi mi yoksa Ben ten'in en iyi oyunlarından biri mi? Ben ten'in bu oyununda saat parçalarını topluyorduk. Topladığımız zaman canavarlara dönüşebiliyorduk. Gönlüm Ben ten oyununda ama bence Altın Madencisi hak ediyor. Ah, Jack Smith mi yoksa Ben ten'in en iyi oyunu mu? Ben ten'in en iyi efsanevi flash oyunlarından biri kendisi. Ama tercihim Jack Smith'ten yana olacak. Artık bence bu korku oyunu bırakmanın zamanı geldi. Çocukluğumuzda bizi korkutan oyunun buraya kadar bence gelmemesi gerekiyordu. Tıpkı kırmacayla devam abi. Of. Bu felaket zor. Abi gerçekten zor. Psikopat senaryolar mı yoksa Uzak Diyar Destanı mı? Abi Uzak Diyar Destanı'nı seçiyorum. Üzgünüm psikopat senaryolar. Bunu yapmak istemezdim. Ateş ve suyla devam. Abi bu oyun. Bu oyunda at alıp yarıştırmayı çok seviyordum. Dağ arabası mı yoksa kaktüs adam mı? Kaktüs adamla devam edelim yolumuza. Evet, bir başka Ben ten'in en efsanevi oyunlarından biri geldi. Bir bu oyun var, bir de diğer oyunu var. Bu iki oyun gerçekten muhteşem oyunlar. Ama karşısında da boğadan kaçtığımız oyun var. Yani bu boğadan kaçtığımız oyunu da çok seviyorum. Ama Ben ten'in oyunu alır abi. <laughs> Sivilce patlatmayla akıllı çay bardağı. Artık bence bu oyunu salmanın zamanı geldi. Bayağı bir söylenmişsinizdir diye bana düşünüyorum. O yüzden akıllı çay bardağını seçiyorum. Dünyanın en zor oyunu mu yoksa sürekli dizi oyunu mu? Şimdi yüksek ihtimalle hiçbirinizin hoşuna gitmeyeceği bir seçim yapacağım. Ama kendi açımdan değerlendirdiğim zaman aa ben sürekli dizinin bu oyununu seviyordum ama çok fazla oynadığım bir oyun değildi. Ki herkesin bu oyunu oynadığını düşünmüyorum. Dünyanın en zor oyununu herkesin bildiğini düşünüyorum. Ve bu iki oyunu karşılaştırdığımız zaman bence dünyanın en zor oyunu alır abi. O yüzden üzgünüm sürekli dizi oyunu. Berber olduğumuz oyun mu? Balon patlattığımız oyun mu? Balon patlattığımız oyunu alır. Kolsuz milyoner mi? Balon patlatma mı? En efsanevi flash oyunu olarak bakıyorsak değerlendirdiğim bir noktada oyunun bilinirliği. Kolsuz milyoner oyunu çok güzel bir oyun. Normalde tercihim kolsuz milyoner olur. Ama balon patlatma oyunu çok klasik bir oyun. Yani flash oyun dediğiniz zaman her sitede gördüğünüz bir oyundu. O yüzden balon patlatmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Seçmemiz gereken son sekiz oyun kaldı. Ve liste gerçekten çok zorlaştı. Bakın görüyorsunuz hangisini seçeceğim, çok kararsız kaldım. Normalde seçilmesi gereken oyun Mario oyunu. Ama kaktüs adamı seçiyorum abi. Abi gerçekten çok zorlaştı. Bu kadar zorlaşmaması gerekiyordu. Gerçekten seçim yapmak istemiyorum şu an. Üzgünüm Çağlar Boyu Savaş ama yapacak bir şey yok. Derken tabii ki de Çağlar Boyu Savaş. Oğlum çok zor oldu lan. Gerçekten seçim yapmak istemiyorum artık. Grow oyunları bırakmanın zamanı geldi artık. Artık listenin sonuna en iyi efsanevi oyunlar kaldı.
Gladyatör oyununu tercih ediyorum. Ateş ve su mu, balon patlatma mı? Ateş ve suyu tercih edelim, devam edelim. Ateş ve suda hiç düşünmedim bu arada. Hep seçip seçip devam ettim. Listenin sonuna kadar hiç zorlanmadan geldi kendisi. Tamam. Altın madencisi oyunu mu yoksa futbol oyunu mu? Sevgilim sürekli benim araçlarımı kaçırdığı için altın madencisini tercih edeceğim. Topuk kırmaca mı, uzak diyar destanı mı? Tabii ki de uzak diyar destanı. Akıllı çay bardağı da iyi dayandı buraya kadar. Dünyanın en zor oyunu ile devam edelim. Ben ten'in en iyi oyunu mu yoksa balon patlatma oyunu mu? Balon patlatma oyunu da çok klasikleşmiş bir oyun ama Ben ten oyunu bence daha iyi bir oyun. Son dörde girmiş bulunuyoruz ve gerçekten çok heyecanlanmaya başladım. Ama bu seçimi yapmadan önce eğer video hoşunuza gittiyse ve sizi çocukluğunuza götürdüyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizin en sevdiğiniz favori flash oyununuzu da yorumlarda lütfen belirtin. Küçükken sizlerden çok hangi oyunu oynadınız gerçekten merak ediyorum. Yolumuza devam edelim. Dünyanın en zor oyunu hiç düşünmeden tıklayıp devam ediyorum. Altın Madencisi çok güzel bir oyundu ama dünyanın en zor oyunu alır abi. Ateş ve Su mu? Uzak Diyar Destanı mı? Uzak Diyar Destanı'nı kanalda bitirdim. Hikayesi ve oynanışı çok güzel ama kendini çok tekrar eden bir yapısı var. Sürekli bir yerden sonra kendini tekrar etmeye başlıyor ve sürekli kendini tekrar edip aynı düşmanlarla savaştığımız zaman sıkıcı oluyor. Ateş ve Su ise iki kişiyle oynayabildiğimiz gerçekten çok efsanevi bir oyun. Küçükken ablamla sürekli bu oyunu oynardım ve yapamadığı için çok sinirlenirdim gerçekten. Bu anlattığım şeyleri düşündüğüm zaman kesinlikle Ateş ve Su'yun almasını tercih ediyorum. Bu karşılaştırmanın hiç olmasını istemezdim. Ama Ben ten'in oyununu ne kadar çok sevsem de Çağlar Boyu Savaş hakkıdır. Tamam. Gladyatör oyunu mu, Kaktüs Adam oyunu mu? Benim tercihim Gladyatör oyunundan yana olacak. Ve artık son iki turumuza girmiş bulunuyoruz. Yapacağımız son iki karşılaştırma var. Ondan sonra final karşılaştırmasını yapacağız. Şu an Gladyatör oyunuyla dünyanın en zor oyunu karşılaştı. Ve gerçekten düşündüğüm zaman dünyanın en zor oyunu çok zor olduğu için bizi çok sinir ediyordu. Bu oyunda çok sinirlenip masayı yumrukladığımı hatırlıyorum. Bence bizi bu kadar sinir etmeye hakkı yoktu. O yüzden Gladyatör oyununu tercih edeceğim abi. Ve ikinci karşılaşmamız da Çağlar Boyu Savaş'la Ateş ve Su. Abi Ateş ve Su... Ah, çok kararsız kaldım. Gerçekten çok kararsız kaldım. Ama Çağlar Boyu Savaş'ın o efsanevi müziği bence yeter. Umarım siz de bu şekilde düşünüyorsunuzdur. Yola devam ediyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi final turuna geldik. Final turuna çıkmayı başaran iki oyunumuz Çağlar Boyu Savaş oyunuyla Gladyatör oyunu. İkisi de gerçekten en iyi efsanevi flash oyunu olmayı hak ediyor. Ki bence çok güzel seçim yaptığımızı düşünüyorum. Bence hiç kimse çıkan bu sonucu yadırgamayacaktır bile. Ama listenin en zor seçimi de geldi. Yani Çağlar Boyu Savaş oyununu çok seviyorum. Gladyatör oyununu da çok seviyorum. Burada seçim yaparken düşüneceğim iki şey olacak. Birincisi en fazla hangisini oynadığım. Bunu düşündüğüm zaman Çağlar Boyu Savaş oyununu daha çok oynuyordum. Bu konuda Çağlar Boyu Savaş daha önde oluyor. İkinci olarak da bence flash oyun dediğimiz zaman aklımıza ilk gelen oyun diye düşündüğümüzde, aklımıza gelecek oyunu hangisi olur diye düşündüğümde abi Çağlar Boyu Savaş geliyor. O yüzden tercihimi Çağlar Boyu Savaş'tan kullanacağım. Üzgünüm Gladyatör, senin videonu çekeceğim ama merak etme. Ve işte hazırsanız en efsanevi flash oyunu seçiyorum. Ay, ay, gerçekten çok zordu. Bizi çok fazla zorladı. Benim tercihim bu şekilde oldu. Bakalım diğer insanlar nasıl tercihler yapmış. İlk olarak Çağlar Boyu Savaş kazanmış. Genel olarak insanlar benimle aynı düşüncedeymiş. O yüzden Çağlar Boyu Savaş birinci olmuş. Hak ediyor da. İkinci olarak sürekli dizinin oyunu gelmiş. Hak eder, evet güzel bir oyun ama ben kendi açımdan yaptığım için tercih etmedim.
Üçüncü olarak da Gladiator oyunu gelmiş. Dördüncü olarak Ateş ve Su oyunu. Beşinci Hobo ne alakalı lan? Hobo o kadar güzel bir oyun değil bence. Yani en iyi beşe girecek kadar güzel bir oyun olduğunu zannetmiyorum. Kaktüs Adam onun altında kalmış, şaka gibi. Bu Paladog'u da gerçekten merak ettim. sekizinci olmuş. Bunu da oynayacağım. Her neyse, güzel bir karşılaştırma olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu listede olan çoğu oyunun kanalında videosu var. Eğer izlemek isterseniz de şu an kanalına gidip izleyebilirsiniz. Eskiyi hatırladığınız başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.